Hepinize merhaba.
Yeni videodan merhaba.
Merhaba.
Bu da benim küçük kuzenim. Evet. Videoda yanımızda. Neden bilmiyorum.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz.
Saklambaç.
Oyunumuz 6 turdan oluşacak.
3 tur ben ebe, 3 tur Irmak ebe olacak. Şu şekilde bir tur Irmak, yani Irmak ebe ise Irmak telefonu tutacak. Bir tur ben ebeysem, yani ebe olup olmamamız
Önemli değil.
önemli değil.
Sadece eğlence için.
Evet. Bakalım kim kazanacak?
Bu arada hala
Kanalımıza abone değilseniz ve like atmayı unutmayın.
abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ay yerim seni.
Biraz şaşırdık bu abone ve like için ama diğer videomuzda da söylediğimiz gibi sizin aboneliğiniz ve like'ınız konu değil.
Bye bye. Çok önemli.
Çok fazla bir konu değil ama like atıp abone olursanız çok seviniriz.
Neyse. Çok seviniriz. Bu arada Zümra'yı da biliyorsunuz. 2 tane, 3-4 tane videom var onunla.
Video çek. Aha.
Senin burnun küçük, benimki kocaman. <laughs> Öyle bir video var. Öyle videoları var işte, tatlı kızımız. İşte şimdi biz hazırlanalım, gelelim ve başlayalım.
Evet. Başlayalım. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ebeyi belirlemek için taş, kağıt, makas yapacağız.
Evet.
İnşallah Ömer bizim yerimizi belli etmez. Onda Ömer'den rica ediyorum.
Evet.
İçeride gebelleşiyor, cebelleşiyor.
Burada bir hile varsa taş kağıt makasla lütfen yorumlara yazın.
Tamam.
Bir dakika.
Hemen.
Bir dakika ben geliyorum.
Evet, şimdi taş, kağıt, makasımızı yapacağız sizin.
Evet. Bu arada bir dakika. Gözlerime bakarsınız mavi oldu ışıkta.
Aa, benimki de mavi.
Çok iyi oldu.
<laughs> Çok tatlıyız.
Neyse o zaman taş kağıt makasla başlayalım.
Bu arada mavi göz bize yakışmış mı yorumlara bekliyoruz.
Evet. Lütfen yorumları belirtin. Çok merak ediyoruz.
Evet, kime daha çok yakışmış?
Fazla da bir yorum okuyamıyorum ben ve Ömrüm. Evet.
Ben okuyabiliyorum da Irmak arada sırada geliyor.
Evet.
Aha geldi küçük cadalozlar. <laughs> Dövüyorlar şu an.
Az önce evet.
Arkadaşlar küçük bir dövüşme yaşadık, çok kötü. <laughs> Neyse.
Lastikleri harika. Devam edin.
Evet. Şimdi taş kağıt makas şu bölgede yapacağız sizin de görmeniz için. Eğer biri önce veya biri sonra yaparsa kesinlikle yorumlara bekliyoruz.
Yorumlara. Evet.
Ojelerim harika.
<laughs> 3, 2, 1.
2 1 taş kağıt makas. 1 0 taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 1 1 taş kağıt makas. Gel. <laughs> Taş, kağıt, makas.
<laughs>
2, 1. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. 3, 3, 1.
Ve ebe benimki de.
Hemen böyle hazırlanıyoruz. Yerimizi belirliyoruz ve sizinle buluşuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar siz görmediniz ama biz kim kamerayı tutacak diye taş kağıt makas yaptık. Şimdi ben tutacağım kamerayı. İşte bunu göstermeden yapamayacağım. Bu çocuğumuz.
Evet.
Evet. Şimdi Irmak sayacak 30'a kadar yavaş yavaş sesli bir şekilde. Ben de hayır, sen Sertan amcayla yap.
Makas yapalım mı?
İşte
Serkan alacak.
ben Irmak şimdi 30'a kadar sayacak. Ben kaçacağım. Bulursa o bir puan alacak. 6 turun sonunda kazanan belli olacak. O zaman geliyoruz.
Evet. Oyunumu
Arkadaşlar. Arkadaşlar beni asla bulamayacağı bir yer. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar çok kötü bir yerdeyim şu anda, asla bulamaz beni. Yine de. Oh. Çok korkuyorum. Çok kötüyüm. Sesler geliyor. Orada mı arkadaşlar? Çok korkuyorum.
Ya.
Ay, ay.
Hayır. Arkadaşlar, birinci turun sonunda Irmak kazandı. Neyse, sıra bende ebelik. Ve kamerayı Irmak'a veriyorum. Buyur. Şimdi hadi sayayım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Kaçmamız lazım.
Ama ben de.
Çek. Sakla, eğil bari, eğil. Eğil. Arkadaşlar, İnşallah bulamaz beni. Sen buraya geç. Eğil. Eğil ama eğil. Eğil. Zümra, bir daha benimle gelme. Beni belli etme. Arkadaşlar. Hayır. Geliyoruz. Beni bulamaz sanmıştım. Beni buldu. Ebe.
Arkadaşımızın ağlaması. Evet, sıra şimdi Irmak'ta.
Önce ben.
Irmak. Irmak. Sen sayıyorsun.
Biliyorum.
Dur. Şunu şöyle. Şimdi hadi bakalım koş.
1-1.
Şimdi Irmak. Şimdi ben saklanıyorum.
Bir şey diyeceğim. Bilmiyorum teyze Zümra. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Hayır, söz.
Hayır, tuvalete gitme.
Hey!
Burada mı?
Kapı arkasında.
Ya kaybettim. 2-1. Son tur. Evet. Son turda oynuyoruz. Ben şimdi Irmak'a veriyorum.
Evet.
Hadi bakalım. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13,
Peşimden gelme lütfen.
Ama anne.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Biraz kolay oldu ya. Ne olur gelme bak.
Sekiz.
Arkadaşlar. Benim olmasın. 2 dakika kapatıyorum.